Endeks arkadaşlar üç bin lira doğru hareketlendi. <clears throat> Bizim hedefimiz üç binler değil fakat ilk hedef olarak, ilk istasyon olarak iki bin sekiz yüzleri, daha sonra üç binleri, hatta üç binlerin üzerlerini söylemiştik. Bu zaman zarfı içinde tabii yükselen hisseler olacak, piyasalarda yükselişler olacak. Önümüzdeki haftalar içerisinde ben yükselişte beklediğim hisseler içerisinde turizm hisseleri var. Malt var, Flap var, Vertu var, Avtur var. Çünkü turizm hisseleri bayağı bir geriledi. Ama ben önümüzdeki günler içerisinde, yani okulların kapanmasına yakın artık yurt dışından hem gurbetçilerimizin dönmesi, hem yaz ayının olması, hem okulların kapanması turizme bir hareketlilik getirecek. Zaten e, izlediğimiz itibariyle bu sene bayağı bir turistler gelmeye başladı arkadaşlar. E, turizm hisselerinde bir hareketlenmeler bekliyorum. Otomotiv sektöründe hareketlenmeler oldu. Yeteri kadar e, Tümosan'da olsun, e, Bosch Fren'de olsun, e, Asus'ta olsun birçok hareketlenmeler yaşandı, yükseldi. Gıda hisselerinde keza yaşandı. Fakat e, turizm hisseleri buna istinaden geriledi. Bayağı bir aşağılara düştü ama ben önümüzdeki günler içerisinde, hatta daha önce de söylemiştim, buralardan turizm hisseleri toplanacak e, yerlerde diye söylemiştim. Yani turizm hisseleri için önümüzdeki süreçte yükselişler e, bekliyorum. Bir de göze çarpan hisselerden birisi, sorulan hisselerden birisi Hektaş arkadaşlar. Hani daha önceki senelerde bedelli bedelsizlerden bayağı bir zarara uğrayan arkadaşlar hemen Hektaş bedelli ve bedelsiz kararı açıklayınca bayağı bir çekimser davrandılar. Biz de açıkçası ben video da çekmiştim. Bir önceki aşağıdan videolarımı izlerseniz Hektaş'ın sağlam bir hisse olduğunu, bilançosunun güzel olduğunu, kaya gibi taş gibi hisse olduğunu, bedelli bedelsiz de kesinlikle düşmeyeceğini, BIST otuz hissesi olarak yükselişlerde olacağını söylemiştim. Fakat ben bunu söylerken yirmi üçlerde, yirmi ikilerde idi. Zaten bedelsiz, bedelli bedelsiz açıkladığında da Hektaş yirmi iki yirmi üçlerdeydi. Ee, bizi bayağı bir e, şaşırtarak acayip yükselişler yaşadı ve şu an otuz beşlerde bayağı bir e, yükselişler yaşadı. Hani bedelli bedelsiz daha onaylanmadı, daha S B K'ya başvurusu gerçekleşmedi, onaylanmadı. E, tarihi belirlenmemesine rağmen otuz beşlere kadar yirmi ikilerden yirmi üçlerden bir anda bir hafta içerisinde Hektaş otuz beşlere kadar yükseldi. Hektaş gerçekten sağlam bir hisse. Yani piyasa yapıcısı, zeki bir olduğu kesin zaten. E, ama kaçlarda bölünür. Yani hiç eksilerde kapatmıyor. Artı üç, artı beş, artı onlarda. Yani nereden satsanız Hektaş'ı pişman olacak durumdasınız. Ee, yani ben de sattım, pişman oldum, tekrar aldık derken yani hiçbir zaman e, yukarıdan satıp aşağıdan aldırmıyor Hektaş ve ben Hektaş'ın açıkçası artık bu hızını aldıktan sonra, bu ivmesini aldıktan sonra kırkların aşağısında bölüneceği kanaatinde değilim.
kırk beşlerde, kırk altılarda hatta ellilere kadar da yükselebilir Hektaş. Hektaş gerçekten e, sağlam hisse, e, Oyak, Oyak yatırım, Oyak gibi güçlü bir yatırım portföyünün, yatırım e, fonunun zengin bir e, portföyü olan e, yatırım, Oyak yatırımın desteğiyle beraber e, ellilerin aşağısında, belki yani elliler diyorum, kırkların kesin aşağısında bölünmez de kırk beş elliler arası gibi Hektaş bölünebilir. Onun için hani Hektaş sağlam ise e, olası bir durumlarda dahi öyle paraşütten şelale şekilde aşağı inecek bir hisse değil. E, hani uzun vade alınabilecek hisse olduğu gibi son dönemlerde bu bedeli bedelsiz çıkışından sonra da kısa vade alınabilecek hisselerden birisi olduğunu gösterdi. Buna keza Sasa da aynı şekilde e, Sasa da gerçekten kırkların üzerine attı. Sasa ve, Sasa ve Hektaş gerçekten şu an sağlam duran, aldığımız zaman bizi pişman etmeyecek hisselerden birisi. Tabii kesinlikle kanalımızda al sat tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Ee, yani bizim bunlar söylediklerimiz sizleri bilgilendirmek için, borsa deneyimlerimizle sizlere borsayı tanıtmak için. Beni takip eden kardeşlerim zaten bilir. Söylediğimiz hisselerin hiçbirinde öyle hamşam yanılmışlığımız yoktur. Ee, Yeşil hissesinde de biz e, söylenenin aksine hani biz karımızı ettik çıktık fakat zararda olanların, yüksek zararda olanların e, beklemelerini tavsiye ettiğimiz e, hisselerden birisidir. Onun dışında arkadaşlar hani sizler de sormak istediğiniz hisselere gerek canlı yayınımda gerek e, WhatsApp grubumda da sorabilirsiniz. WhatsApp grubuma üye olabilirsiniz. Yani WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim de topluluk bölümünde zaten WhatsApp numaram var. Oradan bana sorabilirsiniz. Çok büyük zararlarınız varsa onları dahi sorabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Takipçilerim olarak e, sizlere elimden geldiği müddetçe faydalı bilgiler vermeye gayret ediyorum. dört bin iki yüz gibi bir e, abone sayımız var ama hepsi, hepiniz benim için gerçekten değerlisiniz. Sizlerin kesinlikle zarar etmenizi istemem. Kazanacak hisseler hakkında sizlere bilgi veriyorum. Sizler de like butonuna basarak bu ilgime karşılık verebilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerimiz var. Analizlerden baktığımız itibariyle videolarımızı e, abone olmayan kardeşlerimiz de izliyor. Hani abone olmayıp da bizi izleyenler de varsa lütfen abone olup bizleri takip edebilirler. Bildirimleri açabilirler. En, en kötü ihtimal bir like'a basabilirler. Like butonuna basabilirler kardeşlerim. Önümüzdeki süreç içerisinde e, benim e, bu halka arzlarda da e, son bir sene içerisinde biliyorsunuz halka arzlar yeterince yükseldi. Yani fazlalaştı ama birçok e, e, Çan Termik olsun, İhsan olsun, birçok şu an aklımda olmayan birçok halka arzdan sonraki hisseler de gerçekten yükselişlere geçti yani halka arzlarda beklemekte kar getirir. Yasin Okçu kardeşim kaçtan bölünür demiş. E, Hektaş'ı soruyor büyük ihtimal. Hektaş yüzde elli gibi bedelli, yüzde kırk dört gibi de bedelsiz verecek. Yani hem, hem bedeli hem bedelsiz verecek ve artık bu ivmeden sonra ben hani benim ilk tahminim otuzlarda bölünür diye e, tahmin etmiştim ama bu e, gerçekten piyasa değerlendiricisi, piyasa sunucusu gerçekten bu güzelim hisseyi öyle bir piyasaya lanse edip öyle bir pazarlamasını yapıyor ki ben e, kırk beş kırk altı üzeri bekliyorum açıkçası Hektaş'ın, e, bu tabii benim beklentim kırk beş kırk altı gibi Hektaş'ın bölünmesini bekliyorum. Aşağılardan alanlar da gerçekten karlarını etmiş olacaklar. E, Masar Holding kaçtan bölünür demiş. E, yani Masar Holding zaten bedelsiz verdi sanırım. Bedelsizden sonra da e, yükselişlere geçti, tavanlara geçti. Hani bedelsizin nereden bölüneceği önemli değil. Yani sonuçta bedelsiz veriyor. Hisselerinizi e, katlayacak, rüçhan pazarı olmayacak. Hani kaçtan bölünürse bölünsün. Masar Holding'in bedelsiz verdiği için kaçtan bölündüğü önemli değil bence. Son zamanlarda bu Kartonsan bedelsiz, son iki senedir bedelsiz olarak Kartonsan bayağı bir yükselmişti. yüzde iki bin beş yüz gibi bir bedelsizden sonra ondan sonra bir düşüşler yaşandı ve herkes Kartonsan'dan bu düşüşlerden sonra bedelsiz bedelsizden biraz uzak durmaya gayret ediyordu. Bedelliden de bu Merko'dan, İzmir Demir Çelik'ten, Avot'tan birçok hisselerden darbe yiyen e, küçük yatırımcı diyelim. Bedelli bedelsiz e, gideceğini anladığı zaman hisseden biraz uzak duruyordu. Ama yavaş yavaş artık bu Hektaş'ın yaptığı hareketler, bu Masar Holding'in yaptığı hareketlerde artık küçük yatırımcıyı bedelli bedelsiz konusunda biraz daha e, o hisseye karşı ilgi göstermesine sebep oluyor. Bu bedelli e, hesaplamaları gerçekten zor arkadaşlar. Hani bunun bir formülü var, e, kaçtan bölünüyor, yüzde kaç bölünüyor falan. Bunları ben bazen yapıyorum. Biraz da yeşil sesli yapmıştım. Aşağılarda bakanlar olabilir. Bu, ondan sonra ne kadar sermaye artırımı yapacak, ne kadar sermaye, bunlar gerçekten araştırılması gerekir. Hani bir hisse bedelliye gidiyor diye veya bedelsize gidiyor diye çukkadan da o hisseye atlanılmaz. Yani her hisse Masar Holding değildir. Her hisse de Hektaş değildir açıkçası. Bu yüzden hani bir hisse bedelliye bedelsize gittiği zaman hemen <clears throat> bir önceki hisseler hani Hektaş bedelliye gitti yükseldi, Masar Holding bedelsize gitti yükseldi, bu hisse de bedelsize gidiyor deyip hemen ona atlamayalım. Zira daha sonra biliyorsunuz zarar edenler oluyor. Bizim amacımız sizlerin hani zarar etmemesi. Ben istiyorum ki zaten dört bin küsür e, takipçimin zarar etmemesi için elimizden gelenleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz.
Benimle birebir iletişime geçip hisseler, e, takip ettiğimiz hisseleri takip etmek isteyenler veyahut da zararda olduğu hisseleri sormak isteyen kardeşlerim, WhatsApp grubuma üye olmak isteyen kardeşlerim topluluk bölümüne WhatsApp numaramı bıraktım. Oradan iletişime geçebilirler. Kanalımıza, YouTube kanalımıza destek olmayan, destek olmak isteyen kardeşlerim de katıl butonundan, e, oradaki seçeneklerden katıl butonundan bizlere destek olabilirler. E, sormak istediğiniz hisseleri sorabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdi sorarsanız e, sizlere elimizden geldiği müddetçe buradan da anlatmaya gayret ederim. E, canlı yayında olmasa da daha sonraki e, video izlediğiniz zamanlar e, soruları yazabilirsiniz. BIST otuz hisselerinde düşüşler oldu. Şöyle arkadaşlar, birçok temettü dağıtımını biliyorsunuz. Mart ayında, Nisan, Mayıs aylarında, bahar aylarında birçok hisseler temettü verdi. BIST otuz hisseleri temettü verdi. Temettü verdikten sonra tabii o temettü aldıktan sonra hisseler düşüşler yaşıyor. Birçok kişi bu temettüyü aldı, yükseklerden alanlar oldu. Tekfen bunlardan birisi. Tekfen tabii uzun vadede kazandırır dedik ama iş yatırım Tekfen için elliler falan göstermişti. Daha önceden de biz bunları yaşadık. Temettüden sonra düşüşler yaşadı ama uzun vadede Tekfen beklenir. Bu temettü sonrası düşüşler doğaldır. Ereğli Demir Çelik dahi düşüş yaşadı. Hani bir borsamızda bir söylem vardır. Hani birçok borsacıdan duyur, duyarsınız YouTube aralarında temettü emekliliği, temettü emekliliği diye. Yani bazı kişiler sadece yüksek paralarını temettü almak için bazı hisselere yatırırlar. Bu temettüyü aldıktan sonra da hisselerden çıkarlar. Yani bunlar doğaldır. Ben temettü emekliliği hakkında yani ben temettü emekliliğine falan fazla para hisse bağlayan kişilerden değilim. Biz alsat olarak <clears throat> borsadan kazanma yönünde daha iyi bir yol çizmek taraftarıyız. Temettü uzun vadede beklenilen yüksek meblağlarda para yatırılıp uzun vadede beklenilen hisselerdir. Yani biz genelde benim kanalımda küçük yatırımcılar var. Küçük yatırımcılar olduğu için biz genelde hisse alsatları üzerinde yoğunlaşıyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde de sizlerle tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Like butonuna basmayı unutmayın. Ee, videolarımı izleyip de abone olmayan kardeşlerim de bir zahmet abone olurlarsa seviniriz. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.